Ufka Yolculuk 12 Lise kategorisi kitabımız Yolların Kanunu. Kitabımızın ön sözünden ve birinci bölümünden hazırladığım sorularla birlikteyiz. Hemen birinci sorumuza bakalım. Aşağıda Hacı Bektaşı Veli Hazretleri hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. 40 yaşına kadar Orta Asya'da Horasan'da yaşamış ve ilimle uğraşmış bir alimdir. B. Türkistan'ın Piri Hoca Ahmet Yesevi'nin manevi işaretiyle Anadolu'ya gelmiştir. C. Hacı Bektaş Veli'nin en önemli eseri Mesnevi'dir. D. Anadolu'da talebeleriyle birlikte hem İslam'ı tebliğ etmiş hem de huzuru ve birliği tesis etmiştir. Cevabımız C şıkkı olacak. İkinci soru. Hacı Bektaş Veli'nin İslam dininin genel hükümlerini konu alan ve dini, tasavvufi, ahlaki, tekke edebiyatı eserinin adı nedir? A. Menkıbe, B. Makalat, C. Mesnevi, D. Marifetname. Bu eserin adı Makalattır. Cevabımız B şıkkı. Üçüncü soru. Kitabımızda ateş ve suyun bir arada demiri şekilden şekle çevirmesi neye benzetilmiştir? A. Çalışmanın başarıyı getirmesine. B. Azmin ve gayretin insanı geliştirmesine. C. İyilik ve kötülüğün bir arada bulunmasına. D. Sabrın ve şükrün insanı şekillendirmesine. Burada cevabımız D şıkkı. Dördüncü soru. Eskiden kağıt alınıp satılan, kitaplar yazılıp çoğaltılan, tashih edilen çarşılar bulunurdu. Bu çarşılara ne ad verilirdi? A. Verrak Çarşısı, B. Bedestan, C. Hurdacılar Çarşısı, D. Kapalı Çarşı. Bu çarşılara Verrak Çarşısı denirdi. Cevabımız A şıkkı. Beşinci soru. Hacı Bektaşı Veli'nin hocası olan Lokman-ı Perende'ye esnaf halkı Perende lakabını takmıştı. Bu lakabın takılmasının bazı sebepleri vardı. Aşağıdakilerden hangisi bu sebeplerden biri değildir? A. Başsız ayaksız gezdiği için. B. Duasıyla mektebin bahçesinden su çıkardığı için. C. Bir günde iki farklı meydanda bulunduğu için. D. Kandilin etrafındaki pervane gibi uçuştuğu için. Cevabımız B seçeneği. Altıncı soru. Lokman Perende Horasan'dan hacca gider. Arafat'ta da vakfedeyken arkadaşlarını bugün Arife günü, şimdi bizim evimizde pişi pişirilir der. Lokman'ın bu sözü hünkâra malum olur. Hemen Lokman'ın evinde pişirilen pişiden bir tepsiye koyar ve göz açıp kapayıncaya kadar Arafat'a Lokman Perende'ye ulaştırır. Orada bunu yerler. Hac dönüşü Nişabur halkı Lokman'ı karşılamaya çıkarlar ve tebrik ederler. Lokman o zaman gelenlere nasıl cevap vermiştir? A. Allah hepinize hacılık nasip etsin. B. Hacca Bektaş da benimle birlikte gidip geldi. C. Gerçek hacı ahlakı güzel olanlardır. D. Asıl hacı olan Bektaş'tır. Cevabımız D şıkkı.
Yedinci soru. Semerkant ve Buhara tarafından şehre giren göç kafilesindeki insanlar ülkelerinden neden kaçıyorlardı? A. Kıtlık sebebiyle. B. Göçebe yaşadıklarından dolayı. C. Moğol saldırıları yüzünden. D. Sulak yerlere gitmek istedikleri için. Bu insanlar Moğol saldırıları yüzünden kaçıyorlardı. Cevabımız C şıkkı. 8. soru. Bir gün Lokman-ı Perende ahşap direkler arasında bir grup insana bir şeyler anlatıyordu. Aşağıdakilerden hangisi Lokman-ı Perende'nin anlattıklarından değildir? A. Müslüman hep yoldadır, durur imar eder, yürür tamir eder. B. İlim tahsiline atın üzerinde olsanız da devam edin. C. Bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil. D. İnsan gittiği yere kendi medresesini götürür. Cevabımız C şıkkı. 9. soru. Büyük alimlerden biri talebelerini bir imtihana tabi tuttuğunu ve meydanın bir köşesinde yığılı vaziyette duran buğday samanlarını gösterip kim seccadesini şu yığın üzerine serip yığınları hareket ettirmeden iki rekat namaz kılarsa emanetler onundur demiştir. Bu büyük alim kimdir? A. Ahmet Yesevi, B. Lokman-ı Perende, C. Akşemseddin, D. Molla Gürani. Cevabımız A şıkkı Ahmet Yesevi. 10. soru. Ahmet Yesevi elindeki başlığı, hırkayı, kemeri ve diğer bazı emanetleri verecek yüce bir insan bekliyordu. Ahmet Yesevi saman yığınının üzerine seccadesini serip yığınları hareket ettirmeden iki rekat namaz kılana emanetlerini vereceğini açıklamıştı. Samanların üzerinde iki rekat namazı kılan kişi kimdir? A. Şeyh Edebali, B. Hünkar Hacı Bektaş, C. Mevlana Hazretleri, D. Şems-i Tebrizi. Bu kişi Hünkar Hacı Bektaş'tır. Cevabımız B şıkkı. 11. soru. Hacı Bektaş Veli hangi yıl doğmuştur? A. 1154, B. 1148, C. 1203, D. 1209. Hacı Bektaşı Veli 1209 yılında doğmuştur. Cevabımız D şıkkı. 12. soru. Hacı Bektaş Veli'nin doğum yeri neresidir? A. Tahran, B. Şiraz, C. Nişabur, D. Tebriz. Hacı Bektaşı Veli Nişabur'da doğmuştur. Cevabımız C şıkkı. 13. soru. Binalut Dağı eteklerinde yer alan, verimli arazilere sahip Hacı Bektaş Veli'nin de doğduğu yer olan Nişabur'un özelliği neydi? A. Baharat yolu üzerinde olması, B. İpek yolu üzerinde olması, C. Moğolların yaşaması, D. Denizcilikte gelişmiş olmaları. Cevabımız B şıkkı İpek yolu üzerinde olması.
14. soru. Nişabur'un da içinde bulunduğu bölgeye Horasan denirdi. Bu bölgede ilme, alime, kitaba çok önem verilirdi. Bu sebeple bu bölgede yetişen sufilere ne ad verilmiştir? A. Horasan erenleri, B. Dervişler yurdu, C. Alimler ocağı, D. Horasan savaşçıları. Cevabımız A şıkkı. 15. soru. Aşağıdakilerden hangisi Türklerin Anadolu'ya göç etmelerinin en önemli sebeplerinden biridir? A. Sömürgecilik savaşları, B. Milliyetçilik hareketlerinin yükselişi, C. Toplumsal çatışmalar, D. Moğol istilası. Cevabımız D şıkkı, Moğol istilası. 16. soru. 13. yüzyılın başında başlayan Moğol İmparatorluğunu kuran Timuçin, Cengiz Han, İmparatorluğunu büyütmek için Orta Asya'dan başlayarak önde gelen toprakları işgal etmişti. Türklerin de Orta Asya'dan Anadolu'ya göçünün en önemli sebeplerinden biri olan bu olaya tarihte ne ad verilmektedir? A. Moğolların göçü, B. Moğol istilası, C. Moğol savaşları, D. Moğol fethi. Bu olaya tarihte Moğol istilası denir. Cevabımız B şıkkı. 17. soru. Hacı Bektaş Veli küçük yaşta Lokman-ı Perende'nin yanına talebe olarak verilmişti. Lokman-ı Perende hangi büyük alim tarafından yetiştirilen bir mutasavvıftır? A. Seyyid Burhanettin, B. Şems-i Tebrizi, C. Ahmet Yesevi, D. Akşemseddin. Cevabımız C şıkkı, Ahmet Yesevi. 18. soru. Küçük yaşta zekası ve ilme yatkınlığı ile fark edilen Hacı Bektaş Veli, Hoca Ahmet Yesevi'nin manevi işaretiyle Anadolu'yu İslamlaştırmak için yola çıkmıştır. Hacı Bektaşı Veli Anadolu'ya kaç yaşında gelmiştir? A. 35, B. 40, C. 45, D. 50. Hacı Bektaş Veli Anadolu'ya 40 yaşında gelmiştir. Cevabımız B şıkkı. Burada bu bölümle ilgili hazırladığım soruların cevap anahtarlarını paylaştım. Bir dahaki bölümümüzde görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.